KOBİ Gelişim Destek Programı KOBİGEL'le ulusal sanayi ve ekonomi hedefleri doğrultusunda belirlenen öncelik alanlarında KOBİ'lerin projeleri desteklenir. Ulusal sanayi ve ekonomi politikalarının odağında yüksek teknolojili ve katma değerli sektörler yer alır. KOBİGEL'le KOBİ'lerin bu sektörlerdeki kapasite ve becerilerinin geliştirilmesi, geleneksel sektörlerdeki KOBİ'lerin ise daha yenilikçi iş modelleriyle çalışmaya teşvik edilmesi amaçlanır. Proje esaslı bu program, KOBİ'leri desteklemenin yanında ulusal önceliklere odaklanarak destek bütçesini kullandırır. Programda yarışma temelli olarak nitelikli projelerin desteklenmesi de KOBİ'leri nitelikli proje hazırlamaya ve proje kültürüyle çalışmaya sevk eder. KOBİGEL Destek Programı'nda proje teklif çağrıları kapsamında KOBİ'lerin sunduğu projeler desteklenir. Proje teklif çağrısı, proje temalarını, başvuru şartlarını ve çağrı takvimini içerir. KOBİ'ler de burada açıklanan tema ve proje konularına uygun proje hazırlayarak çağrıda ilan edilen takvim içinde başvurularını tamamlar. Başvuru yapılabilecek KOBİ'lerle ilgili sektör, bölge, ölçek ve benzeri kriterlerle proje konusu kısıtları her çağrı özelinde belirlenerek ilan edilir. Çağrıda belirlenen esaslar kapsamında desteklenecek proje giderlerine proje değerlendirme ve karar kurulları karar verir. Destek oranı yüzde altmış olup bu desteğin yüzde yetmişi geri ödemeli, yüzde otuzu geri ödemesiz olarak ödenir. Personel desteği oranı ise belirli limitler dahilinde geri ödemesiz yüzde yüzdür. Personel dışındaki destekler geri ödemesiz ve geri ödemeli destek olarak birlikte verilir. Toplam destek üst limiti bir milyon liradır. Proje kapsamında verilecek geri ödemesiz desteğin üst limiti üç yüz bin, geri ödemeli desteğin üst limiti ise yedi yüz bin liradır. Proje süresi en az sekiz, en fazla otuz altı aydır. Çağrılarda belirtilen koşulları sağlayan işletme, son başvuru tarihine kadar KOBİGEL, KOBİ Gelişim Destek Programı proje başvuru formunu w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r adresinden doldurur. Başvuruya esas ek belgeleri de sisteme yükler ve başvurusunu onaylayarak başvuru sürecini tamamlar. Şimdi proje başvurularının değerlendirilmesini ve proje uygulama sürecini inceleyelim. Proje başvuruları, çağrıda ilan edilen değerlendirme kriterlerine ve takvime göre KOSGEB tarafından oluşturulan kurullarda değerlendirilir. Değerlendirme kriterleri ilgililik, projedeki amaç, hedef, plan ve sonuç ilişkisi, uygulanabilirlik, sürdürülebilirlik, bütçe, maliyet etkinliği, risklerin öngörülmesi ve proje teklif çağrısına özel kriterlerdir.
Bu çerçevede projelerin değerlendirilmesi iki aşamalı olur. İlk aşama elektronik ortamda, ikinci aşama ise toplantı usulüyle gerçekleştirilir. İkinci aşama değerlendirmesinde başvuru sahibi kurula davet edilebilir. Buraya katılan başvuru sahibi başvuruya ilişkin sunum ve açıklama yapar. Projesi onaylanan KOBİ'lere uygun bulunan proje giderlerini ve tutarlarını içeren kurul kararları iletilir. Projesini başlatan KOBİ, iş planına göre faaliyetlerini gerçekleştirir. Talep eden KOBİ'ye teminat karşılığı erken ödeme yapılabilir. Proje uygulama sürecinde proje faaliyetleri dörder aylık dönemler halinde KOSGEB tarafından izlenir ve raporlanır. İşletme, izleme raporunda uygun görülen faaliyetler için ödeme talep formunu doldurarak ödeme talep eder. KOSGEB tarafından onaylanan proje faaliyetleriyle ilgili destek ödemesi yapılır. Geri ödemeli desteklerin yapılabilmesi için destek tutarı kadar teminat mektubu veya kredi garanti fonu kefalet mektubu verilir. Proje tamamlandığında KOBİ'nin sunduğu sonuç raporu değerlendirilir. Geri ödemeli destek kullanan KOBİ, proje süresi bitimini takip eden on ikinci aydan itibaren dörder aylık dönemlerde altı eşit taksitte geri ödemeli destek tutarını KOSGEB'e öder. Geri ödemeli destek için faiz uygulanmaz. Başvuruya açık proje teklif çağrılarıyla proje başvuru formu örneği, başvuru kılavuzu ve gerekli diğer dokümanlar w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r üzerinden destekler menüsünden işletme geliştirme, büyüme ve uluslararasılaşma desteklerine tıklanır. KOBİGEL, KOBİ Gelişim Destek Programı alt menüsündeki yürürlükteki çağrılar başlığı seçilerek incelenebilir. KOSGEB veri tabanına kayıtlı ve KOBİ beyannamesi onaylı işletmeler, işletme yetkilisinin e-devlet şifresiyle KOBİ bilgi sistemine girerek başvurularını oluşturabilir. Daha detaylı bilgiye w w w nokta kosgeb nokta gov nokta t r adresinden ya da dört yüz kırk dört bir beş yüz altmış yedi numaralı KOSGEB Çağrı Merkezi'nden ulaşabilirsiniz. KOSGEB'le daha güçlü.